İlişki istemiyorsa ısrar etmeyin. Birlikte değilseniz onu hayatınızın merkezine koyarak ayrıcalık yapmayın. Elektrik alma doğrudur. Hisler ortadadır. İletişim mükemmeldir ama o henüz bir ilişkiye hazır olmadığını söylüyor. Paşası size sadece kırıntılar verip sizi daima uzakta tutuyordur. Sizden bağlılık, sadakat ister ama sizden istediklerini kendisi size sunmaz. Bu duruma son vermenizin zamanı geldi de geçiyor bile. Ona karşı onun size hissettiğinden daha büyük duygularınız varsa sizi ara sıra görmesine izin vermemelisiniz. Onunla olan sizin fedakarlıklarınız sayesinde oluşan duygusal bağınız mahvolacak olsa da taviz vermeyin. Biriyle vakit geçirirsiniz, duygular gelişir, hayal edebileceğinizden daha hızlı bağ kurarsınız. Sürekli yazarsınız. Birbirinizin neredeyse her düşüncesini öğrenirsiniz fakat siz her şeyi bedavadan verdiğinizde o neden bu ilişkiye ilgi duysun ki? Daha fazla ilgi beklemeniz çok normal ama sunmuyorsa bu konuda sorumluluğu üstünüze alın. Size hak ettiğiniz değeri vermiyor, beyefendi gibi davranmıyorsa siz de onu takmayacaksınız. O sizin önceliğiniz, bir numaranız, evreninizin merkezi, kralınız olabilir ancak o da sizi kendi hayatında aynı yerlere koymuyorsa verdiğiniz değere layık değildir demektir. Ayağa kalkıp sizin için bir şeyler yapmaya hazır değilse sizi hak etmiyordur. Zamanınızın gerçekten mutsuz geçmesine izin vermeyin. Kontrolün onda olduğunu hissediyor olabilirsiniz. Bunun sebebi daha sonra çok daha uzun belirsizlik dönemleriyle şımarttığı muazzam neşe dolu anlardır. Onun aklı da kalbi de tutarsızdır ve böylece hayatınızı alt üst eder. Mesela sizi tüm bunların değişeceğine inandırıyor, size olan hislerinden bahsediyor. Gelecekle ilgili birlikte planlar yapıyorsunuz. Sonra aniden hiçbir yerde onu bulamıyorsunuz. Çünkü çok meşgul. Her gece arkadaşlarıyla dışarıda olmak onun meşguliyetidir. Yaptığı şey büyük bir saygısızlık ve durması gerekiyor. Hayatınızda daha iyi biri olması gerektiğini hatırlayın lütfen. İlişkiye hazır olmadığını söyleyen bu şeref yoksununa düzelir düşüncesiyle ayrıcalıklar tanımayın ki o da size vermesi gereken değeri anlasın.
Birinin seni sevmediğini bilmene rağmen neden onu salmıyorsun? Gitmiyor ne demek? Sen bununla yetiniyorsun diye gitmiyor. Biri kaderinde varsa kovsan dahi senden gitmez. Işıltını hiçbir zaman kaybetme. Bir erkeği fiziksel anlamda baştan çıkarmak pek zor değildir. Ama onu kalben baştan çıkarmak. Bakın bu işte gerçekten çok zordur. Peki sevdiğiniz erkeği duygusal anlamda kendinizi daha fazla yormadan nasıl baştan çıkarabilirsiniz? Gözünüze kestirdiğiniz erkeği fiziksel anlamda baştan çıkarmaya odaklanmayın. Çünkü bu zor değildir. Onun size gerçek anlamda aşık olmasını istiyorsanız, onun duygusal anlamda nasıl aşık olacağı dersine iyi çalışmalısınız. Bu her kadının harcı değil. Peşin peşin söyleyeyim. Genelleştirmek istemem ama çoğu erkek özellikle tanışma esnasında ve ilişkinin başlarında onunla denemenizi size nasıl kabul ettirir, tam da bunu hesaplayarak kendisini size bu doğrultuda tanıtır. Asıl duygularını, hissettiklerini ve amaçlarını perdelemeye çalışır. Çünkü erkeklerin başlıca amacı sizin her şeyden önce ona bu şansı vermenizi sağlamaktır. Erkeklere göre sonrası kolay zaten. Bu bariyeri yıktıktan sonra tahminlerine göre kadın zaten hemen bitiremez, başkasına gidemez. Lakin tüm bunları kendisine yakıştırmaz. Pek de haksız sayılmaz, dürüst olmak gerekirse aslında. O yüzden her erkek kendisini kadını elde edene kadar muhteşem gösterir. İlişkin başlamadan bitsin istemiyorsan, paşasının sevdiği kadın olamadım, tüh kahretsin demek istemiyorsan, yapacaklarının liste başındaki ilk şey, ondan çok hoşlansan dahi, hatta ufaktan aşık bile olduysan, ona bunu hissettirmemektir. Size tuhaf gelebilir ama gerçekten de bu sevgi işleri böyle. Sevdiğini ilk başlarda duymaktan, hissetmekten hoşlanan erkekler de vardır var olmasına ama erkeklerin çoğu inanın bu konuda bu tür davranan kadınları basit buluyorlar. Cazip gelmiyor ta ilk günden kendisine. Ve kendisini delicesine seven bir kadın sevginin sihrini bozuyor. Neymiş? Allah kahretsin, kalbimin ayarı yok. Sevdim mi çok seviyorum desek bile ne yapıyoruz? Çok sevdiğimizi başta hissettirmiyoruz. Demem o ki ben şimdi sana kalk gel demem. Beklerim hep ama gel demem. Diyemem. Çünkü öyle öğrendim.
Öyle büyümüş ki içimizdeki yalnızlık, sevilmeyi beklerken beklemeyi sevmişiz. Oysa insan kendisini anlayanın yanında çiçek açar. Önemli olan en çok şeye sahip olmak değil, en az şeye ihtiyaç duymaktır. Zor insan değilim ben. Kişi sevdiğinin ahlakıyla ahlaklanır. Bu sevenin elinde değildir. Sevgi bunu icap ettirir. Ama kötüler kendilerine tahammül edildikçe daha çok azarlar. Bu yüzden olanlar oldu bende. Öyle büyümüş olanlar. Kimseye eyvallah yok. Bahane aramana gerek yok. Davranış biçimlerini neden değiştirsinler ki? Her yeni sevgilide başka bir role bürünebildikleri suretleri varken. Sürekli devam edeni ortak edinebiliyorlar. Tüm dikkatleri üzerlerine çekmeyi başarıyorlar. İhtiyaç duydukları ilgiyi görüyorlar ve farklı kadınlarla aşk yaşayabiliyorlar. Yani bir ilişkide yaşanabilecek tüm güzellikleri tadıyorlar. Birinin kalbini mi kırmışlar? Sevgisini mi sömürmüşler? Kullanmışlar mı? Hatta ahını mı almışlar? Umurlarında dahi değil. Şeref yoksunları her zaman birinin kalbini onarmak yerine yenisini bulurlar. Suçlarını kabullenip af dilemek yerine kendilerini canla başla haklı çıkarmaya ve yağ gibi üste çıkmaya çalışırlar. Yeni birini bulduklarında da yeni bir oyuncak sahibi küçük çocuklar gibi onun gözüne sokarcasına sürekli sana gösterirler. Böylelerinin oyununa gelmeyin. Ayrıldığınıza üzüleceğinize kurtulduğunuza şükredin. Bugün kıskandığınız kişi yarın daha beterini yaşayacak çünkü. Narsist kişilik bozukluğuna sahip birileri asla vermeyi bilmez. Sadece alır. Bazen sadece sizden istediklerini öğrenmek, garanti almak için, daha fazla tez elde etmek için yalandan sevgi verirler. İlgiliymiş gibi gösterirler. Oysa onların kullanım amacı hep almaktır. O yüzden de her şeyi hesaplı yaparlar. Minimum ne yatırarak ne elde edebilirim derler. Onlar sevmek ne bilmezler. Sadece nasıl en basit yoldan seviyormuş gibi yapmalıyım ki kat kat daha çok sevilirimin hesaplarını yaparlar. Alabilecekleri her şeyi aldıklarındaysa ilk yapacakları şey topuklamaktır. Ne zaman sen daha da güçlenirsin, artık umursamamaya başlarsın, o zaman yine lağım fareleri gibi bir şekilde hayatına girmek isterler. Seni sevdiği, pişman olduğu, özlediği de en bilinen bahaneleridir. Böylesi oyunlara gelmeyin.
Kaybettim sandıklarım kurtulduklarındır belki de. Gitmemiz gereken insanlarda fazla kaldık. Bu da bizim hatamız. Ne kadar seversen sev, umursanmadığını hissettiğin an bitmiştir. Bunu kafanıza vura vura öğretin kendinize. Bir insanın değer vermediğini anlamak hiç zor değil. Zor olan bunu kabul etmek. Sevginin göstergesi ilgidir. Umurumda olduğun süreci kaçırmasaydın keşke. Kapıyı göstereceğimiz yerde anlayış gösterdik diye bunlar oluyor hep. Sevgisini söyleyene değil, tereddütsüz hissettirene inanıyoruz. Yorucu bir his. Her şeyi pişman olacağımız kadar fazla denedik.